Günaydın, hoş geldiniz. Saat şu anda 8. Böyle biraz karanlık görünüyor. Gün daha tam aydınlanmadı, güneşlenmedi. Bugün hava güneşli görünüyor inşallah. Böyle eve güneş vurur bugün öğlen. Çünkü kaç gündür kasvetli bir hava var. Ben de şimdi evden çalışmaya başlayacağım. Bilgisayarımı açtım. Çalışma düzenimi kurdum. Yanıma muz aldım. Mehmet uyanana kadar böyle meyveyle atıştırıyorum. O bir saate uyanır. Onunla birlikte kahvaltı yaparım diye düşündüm. O zaman bana kolay gelsin.
Şöyle birazcık ara verdim 5-10 dakikalık. Geçtim Müge Anlı'nın karşısına. Sabahları benim vazgeçilmezim, çok seviyorum. İnanın yani kaç senedir böyle evde olduğum zamanlar Müge Anlı izlemeyi, yani bilmiyorum, ben çok seviyorum Müge Anlı'nın programını. Öyle bakıyorum. Bu arada sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Keyfiniz yerindedir inşallah. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. İşte evden çalışıyorum. Böyle 5-10 dakikalık aralar veriyorum. Öğlen aramda 1-1,5 saatlik bir aram var. O zaman zarfında da işte evin işleri varsa evin işlerini yapıyorum. Yine pasta, börek, çörek bazen yapıyorum. Mesela bugün de çok güzel görünüşlü bir börek tarifi var. Onu birlikte yaparız öğlen arasında. Güzel güzel sizlerle birlikte vakit geçiririz. O zaman ben birazdan tekrardan işin başına geçeyim. Daha sonra da hep birlikte mutfağa geçeriz. Mutfağa geldim arkadaşlar. Öğlen aramda oldu. Aziz Allah ezan da okunuyor. İnşallah sesi sizlere de geliyordur. Bugün hem pratik hem lezzetli hem de misafir geldiğinde yapabileceğiniz, görünüş olarak da çok şık olan burma börek yapacağız hep birlikte. Malzemeleri şimdi göstereyim sizlere. İlk olarak şöyle oklavamız var. Taze yufka, günlük yufka almıştım. Ben 3 tane yufkadan yapacağım ama sizler artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Yumurtanın bir tane yumurta kullanacağız. Yumurtanın akını buraya koydum. Sarısını da üstünü sürmek için şimdi şuraya koyuyorum. Bir su bardağı sütüm var. Şöyle hemen karışımıma ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ var. Birazcık ayırıyorum çünkü yaparken süreceğim buraya. Bir yemek kaşığı kadar unum var. Şimdi bunları bir güzel harmanlayacağım. Sosumuzun malzemeleri bu kadar.
Siz isterseniz soslar çok çeşitli. Yoğurtlu sos da kullanabilirsiniz. Un koymayabilirsiniz. Farklı farklı seçenekleri mevcut zaten. Hemen şöyle bir güzel bunları harmanladım. Evet, karışımımız hazır. Hemen onu şöyle buraya koyayım. Alayım bunu. İç harç olarak ben lor peyniriyle kaşar peynirini karıştırdım. Ama sizler başka iç harç da kullanabilirsiniz. Hemen yufkamı alıyorum. Bir de malzeme olarak kürdan kullanacağız. Daha sonra tabii üstünü süslemek için çörek otu ve susam da kullanacağız. Şimdi ilk olarak şuraya şunu bir güzel yağlayacağım. Güzel kaysın, güzel aksın diye. Aslında biraz daha küçük olursa daha da güzel durur. Benim elimdeki buydu. Fırçayla yağlıyorum. Evet, yağlama işlemim bitti. Şimdi şu köşede kalsın şimdilik. Hemen birazcık harcımdan döküyorum. Şu şekilde fırçayla bir güzel yaydırıyorum. Evet, aziz Allah. Akşamları da çok güzel şey yapıyorlar. Çok duygulanıyorum. Evlerinizden çıkmayın diyorlar. Her yerde uyarı veriyorlar. Gerçekten duygulanmamak elde değil. Şimdi malzememi koydum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir yufkayı dörde böldüm. Alıyorum. Şöyle. Evet, sarmaya başlıyorum. Çok sıkmanıza gerek yok. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Umarım net görünüyordur. Şimdi şunu birazcık öteye alayım. Tezgahın üstüne aldım. Şurayı tabii kapatalım. Bir güzel şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen şuradan şöyle sıkıştırıyorum. Bakın, buruldu. Daha sonra sıkıştırdığım yerden bunu çıkarıyorum. Bakın tam bir burma oldu. Ve kürdan yardımıyla Bir güzel bunu tutturuyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi ilk burma böreğimiz hazır. Hemen şu arkaya pişirme kağıdına koyayım. Şimdi gelelim ikincisine. Tekrardan şu şekilde çekiyorum ve bir kürdan yardımıyla bu kısmını tutturuyorum. Bakın şöyle burma böreklerimiz hazır. Ben şimdi hızlandırılmışı alayım, hepsini bitireyim, sonra size geleyim. Ve burma böreklerimiz hazır. Hemen göstereyim sizlere şu şekilde. Hem görünüş olarak çok güzel hem de bereketli şu şekilde. Siz oklavanızın büyüklüğü ya da küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz yufkanızın büyüklüğünü, küçüklüğünü. Yani büyükse, daha büyükse oklavanız yufkayı ikiye bölebilirsiniz. Ya da daha küçükse benim gibi dörde bölüp yapabilirsiniz. Şimdi birazcık sosum arttı. İlk olarak sosumu şöyle üzerlerine gezdireyim. Ziyan olmasın. Değil mi? Böyle ıslak ıslak olur. Ama muhakkak kürdanları alın. Sakın unutmayın kürdanları almayı. Böyle kaşıkla gezdiriyorum hepsine. Sosu geçsin. Hepsi güzelleşsin diye. Yufkanız taze ise, mesela benim bir iki tanesi açıldı. Çok soslamayın, ıslatmayın, açılıyor. Ama görünüş olarak da, tat olarak da çok güzel. Evet, şimdi şöyle sırayla arta kalanları yaptım. Bilseydim yumurta sarısı ayırmazdım. Ama yine de şöyle üstlerine gezdireyim. Sos var ama yumurta sarısını ayırmıştım. Sosum artınca ziyan olmasın dedim. Susamdan döküyorum.
Hemen çörek otundan dökeceğim ama açılmıyor. Evet, açıldı. Çörek otuna bayılırım. Hatta birçok şeye yararı olduğunu biliyorum. Çok da lezzetli. Böreğe renk katıyor bence. Evet, şimdi her şey hazır olduğuna göre bu güzellikler fırına gitmeye hazır mı? Hazır. Hadi hemen fırına gönderelim. Hazır böreği asmışken şöyle pratik ne tatlısı yapsam diye düşündüm. Bir de sağlıklı olsun istiyorum. Çünkü evde kaldıkça çok fazla yemek yemeye başladım. Akşamları geç yatıyorum. Doğal olarak geceleri de bir şeyler atıştırıyorum. Artık dikkat etmem gerektiğini düşünüyorum yavaş yavaş. O yüzden hem sağlıklı hem de pratik bir tarif geldi aklıma. Yılların tarifi havuçlu top yapacağım. Hemen size malzemeleri söyleyeyim. Yağ koydum tavama. 4 tane havucu rendeledim. Şimdi bunlar birazcık böyle kendi kendine sotelensinler. Birazcık ezilsin havuçlar. Havuçlar ezildikten sonra da diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle 20 tane falan bisküvi, petibör bisküviyi şöyle ezdim. Yine burada fındık ezmesi var ama sizler isterseniz ceviz ya da başka bir şey kullanabilirsiniz. Tamamen arzunuza bağlı. 4 yemek kaşığı kadar şeker kullanacağım. Hani çok fazla şeker de gitmiyor. O açıdan da iyi aslında. Şöyle birazcık tarçın ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar. Ve son olarak da süslemek için Hindistan cevizi kullanacağım. Ama ilk olarak bunlar şöyle bir güzel sotelensin. Daha sonra malzemelerimi sırasıyla eklemeye başlayacağım. Havuçlar böyle kendini hafif vermeye başladılar. Şimdi hemen şekerimi ekliyorum. 4 yemek kaşığı kadar. Hatta 3-3,5 kadar da kullanabilirsiniz. Ben şöyle 3,5 kadar kullanayım. Şekerimi ekledim. Şimdi şekeri ekleyerek bir güzel bunları harmanlayayım ilk olarak. Fındık ezmesi koyacağım. Bunu da anneciğim yapmıştı sağ olsun. Hatta biraz daha koyayım. 3 yemek kaşığı olsun. Bu tamamen arzunuza göre değişir. Pastalarında falan kullanırsın diye hala da kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar ise tarçın kullanacağım. Şöyle yeterli. Son olarak şöyle Görmüş olduğunuz gibi bisküvileri elde kırdım. Hiç robotu da çevirmedim. Şöyle döküyorum. Bunu son olarak iyice harmanladıktan sonra soğumaya bırakacağım. Ve havuçlu toplarımız hazır. Pişme işlemi bitti. Tabii süsleme ve şekillendirme işlemi var ama ilk sıcağı çıksın. Ondan sonra birlikte süsler, şekillendiririz. Ve fırından çıktılar. Böreğimiz pişti. Şöyle servis tabağına aldım onu. Şu şekilde yakından göstereyim. Gerçekten hem kabarık hem de çok lezzetli oldu. Misafirleriniz geldiğinde de görünüş olarak güzel, rahatlıkla yapabileceğiniz bir börek. İnşallah deneyenler beğenirler, hoşlarına gider. Artanları buzdolabına koyacağım. Yarım falan olursa tekrar çıkartırım. Biterse yuvarlar yeriz inşallah. Bunu çünkü kahvenin yanında falan da güzel gidiyor. Dediğim gibi bayatlama sorunu da olmuyor. Hemen süsleyeceğim ama ilk olarak normal çay, tomurcuk çay ekledim. Çayı demleyeyim, o sırada çayım dem alsın. Çok seviyorum ya. Buna böyle baktıkça inanın huzur buluyorum. Cam demlik çok keyifli o açıdan. Şimdi acaba hangisini kullansam süslemek için? Şu var mesela, çok hoş. Sırayla gideyim diyorum. <laughs> Bir şu altınları kullanayım. Hepsinden kullanayım değil mi? Şu iki ortaya altınları koyayım. Hemen şöyle. Evet. Bunlar da çok güzeller ya. İnsan kıyamıyor. Bir de bu şeyler normal kürdanlara göre daha uzunlar. Şöyle göstereyim. Teddy'den aldım. Bu arada tanesi 3 liraydı. Hani bunu büyük büyük yaptım. Bunun tutmaması imkansız. <laughs> Şöyle kaktüslerden de koyayım 4 tane. Şu şekilde. Kaktüsler de çok güzel değil mi?
Şöyle süsleyelim. Ve bir de bu sarılar. Hemen sizi de koyalım. Ya oradan tam net görünmüyor sanki. O yüzden şöyle yakına almak istiyorum. Evet, hazır. Şimdi çayım demlenene kadar burayı bir hazır edeyim ben de. Ve hazır artık. Şöyle gidelim bir 5 çayı keyfi yapalım değil mi? Şöyle göstereyim. Bu tabaklarımı kullanmak istedim. Hemen çaylarımı da dökeyim. Oh mis vallahi. Ama insan evde olunca daha çok yiyor, onu anladım. Yedikçe yiyesim geliyor. Kendimi bir şekilde durdurmam lazım. Şöyle. Evet, çaylarımızı da doldurduk. Şimdi bunlardan şöyle birer ikişer dilim tabaklarımıza ekleyeyim ve afiyetle yiyelim inşallah. Geldik günün en keyifli saatine benim için. Şöyle birazcık oturup keyif yapmak. Akşam yemeğimizi de yedik çok şükür. Hatta üzerinden bir saat geçti. Mehmet portakal suyu sıkmaya gitti. Getiriyor şimdi sağ olsun bize. Akşamları portakal suyu bizim vazgeçilmezimiz. Gerçekten meyve yiyince de sadece şeyden değil, gripten falan da çok koruyor. Bilmiyorum, portakal falan yiyin diyorlar ama biz zaten bütün kış boyunca portakal yedik. Portakal suyu falan. Ben portakalı normal yemiyorum ama portakal suyunu içebiliyorum. İyi oluyor benim için de. Bu arada bizim yeşilliklerimiz bitti. <laughs> Meyvemiz de çok az kaldı. Birkaç bakliyat ihtiyacımız da var. Aslında bir hafta önce çekmiştim video. 1,5 hafta önce, 2 hafta önce. Toplu almıştık ama yine de hani evde inanın eksik oluyor ve markete yani gidilmesi gerekiyor. Mesela biz de onu konuştuk bugün. Yani kesinlikle bir market yapmamız lazım. Hani istediğiniz kadar kuru bakliyat alın, yine sebze meyvesiz olmuyor. Bakalım yani siz nasıl yapıyorsunuz bu işleri? Aşağı yorum bırakırsanız ben de sizlerden öğrenmiş olurum. Yani bir de şunu bu dönemde anlamış oldum. Allah kimseye bu şekilde yaşatmasın tabii. Yani keşke bu durumlara kalmasaydık. Ama ilk kez, yani yaklaşık neredeyse 4 senelik evli olacağım. İlk kez hani evde bu kadar uzun süre kaldım. Evimle bu kadar uzun süre ilgilendim. İnsanın da hani eviyle ilgilenmesi güzel yani. Ben hiç bu kadar evimle, işte kendimle, ailemle, yani özellikle mesela çocuklarınız varsa, çalışıyorsanız çocuklarınız da Yani bu kadar ilgilenmemişsinizdir diye düşünüyorum. Hani bu duyguyu da yaşamış oldum ama mesela tempolu bir hayat oluyor. Eve geliyorsunuz zaten, ben 9.30'da uyuyordum. 10'da uyuyordum. Şimdi <laughs> gece 1'e kadar ayaktayım. Yani beni var ya zorlasanız uyuyamam. Ne oluyor? Oturuyorum, temizliğimi yapabiliyorum, evden çalışıyorum ama ev işlerimi yapabiliyorum, yemeğimi yapabiliyorum. Yani bu duyguyu da yaşamış oldum. O tempolu, yoğun dönemde bu şekilde evde kal durumunda tecrübe etmiş oldum. Yani ev hanımlarının canı sıkılmaya zaten vakti yokmuş. Onu da anladım. Çünkü bir insan evdeyse mesela ben her gün mutlaka evi süpürüyorum. Ama çalışırken öyle mi? Olmuyor zaten. Akşam geç saatte geliyorsunuz. Hafta sonu bir haftanın işini yapmaya çalışıyorsunuz. Hele tek gün tatili olanlara Allah kolaylık versin. Şu anda çalışmak zorunda olan herkese Rabbim kolaylık versin. Bir de ücretleri kesilenler var. Yıllık izni olmayanların bazı iş yerlerinde ücretleri kesildiğini duydum. Yani bu insanlar ev geçindiriyorlar. Gerçekten çok çok üzücü bir durum açıkçası. Rabbim onların da yar ve yardımcısı olsun inşallah. Gerçekten yani düşünsenize bir insan çalışıyor, evine ekmek getiriyor. Düşünün tek kişi çalıştığını. Yani o kişi sonra nasıl evini geçindirecek? Yani bunun başka bir şeyi var mı açıklaması? Yani bence bu konuda işverenlerin de birazcık daha duyarlı olması gerekiyor. Yardım kampanyalarına bizlerin de elimizden geldiği kadar destek vermesi gerekiyor. Biz de bugün ilgili yerlere SMS'te desteğimizi sağlamış olduk. Az çok diye bir şey yok. Herkes yapabildiği kadar bir şekilde bir şeylerin elinden tutması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birlikten kuvvet doğar. Yani inşallah da bu işten çıkarmalar, işsizlik sorunları olmaz, maaş kesintisi sorunları olmaz. Çünkü dediğim gibi yani tek kişi çalışıp evini geçindirenler var, çoluk çocuklu olanlar var. Rabbim yani özellikle herkesin ve özellikle onların yar ve yardımcısı olsun. Sağlık sorunu yaşayanların inşallah tez zamanda da şifalı bulsunlar. Böyle kötü hastalıklardan hepimizi korusun inşallah. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.